SETI yanılıyor mu? Uzaylıları yanlış yerden mi arıyoruz? Evren 100 milyardan fazla yıldızla dolu devasa bir sahne. Bu yıldızların çoğu gezegen sistemlerini barındırıyor. Bu durumda yaşam sandığımızdan çok daha yaygın olmalı, değil mi? Peki ya zeka? Yüksek teknolojiye ulaşan medeniyetler. Ancak ortada bir sorun var, galaksi. Böyle bir yaşamın izleriyle dolup taşması gerekirken elimizde hiçbir kanıt yok. İşte Fermi paradoksu tam da bu çelişkiye işaret ediyor. Medeniyetlerin büyüme modeli hakkında köklü bir yanılgıya mı sahibiz? Kardashev ölçeğini ele alalım. Bu ölçek medeniyetleri enerji kullanımlarına göre sıralıyor. Birinci tip uygarlıklar gezegenlerindeki enerjiyi tam anlamıyla kullanır. İkinci tip bir yıldızın gücünü kontrol edebilir. Üçüncü tip ise galaktik enerji kaynaklarına hükmeder. Ancak ya bu büyüme modeli yalnızca bir hayalden ibaretse? Bazı bilim insanları medeniyetlerin galaktik genişleme yerine gezegenleriyle sürdürülebilir bir ilişki geliştirebileceğini düşünüyor. Dyson küreleri gibi devasa yapılar inşa etmek yerine teknolojiyi doğayla bütünleştiren uygarlıklar neredeyse görünmez olabilir. Bu yaklaşım, evrenin sadece fetih ve genişleme üzerine kurulu olmadığını, aksine denge ve uyumun ön planda olduğu bir düzeni barındırabileceğini gösteriyor. Peki, SETI bu durumda ne yapmalı? Belki de görkemli uzay yapıları yerine gezegenlerdeki ince işaretlere odaklanmalıyız. Zeka ve teknoloji arayışımızı yeniden gözden geçirmenin zamanı gelmiş olabilir. Evrenin çimenleri metaforu, insanlığın ilerleme modelinin evrensel olmadığını, aksine bir istisna olabileceğini hatırlatıyor. Belki de yaşam büyümeden çok dengeye değer veren yollarla evrimleşiyor. Bu farkındalık, hem insanlığın geleceğini hem de dünya dışı yaşam arayışını yeniden şekillendirebilir. Galaksi, hakimiyetin değil, dengenin sesiyle yankılanıyor olabilir. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.